Bir öğretmen düşünelim. Öğretmen dediniz mi? Öğretmen dediniz mi? Adeta öğrencilerin ruh haritasını bilir. Öğretmen, hakkı öğretmense budur.
Doğru.
Hangi öğrencinin hangi kabiliyette, hangi öğrencinin hangi eksiklikte, hangi öğrencinin hangi özellikte daha ileri gidebileceğini tespit edebilecek özelliğe sahip olması lazım. Bu da öğretmenlere bir dersimiz olsun. Yani öğretmen bu olması lazım yani.
Evet. Hı hı.
Bir öğretmen düşünelim, böyle bir öğretmen. 30 tane de öğrencisi var. Her bir öğrencinin bu yapacağı imtihandan ne kadar puan alacağını kendisi bilir. Ama bu bir tahmindir. Bunu Cenab-ı Hak için doğrudan %100 uygulayamayız. Biliyorsunuz, misaller dürbün gibidir diyor Üstadımız. Bu harika bir örnek.
Evet.
Dürbün gibidir derken o dürbünle gördüğümüz şeyler dürbün içerisinde değildir. Dürbünden beklenmez. Dürbün sadece vasıtadır. O gördüğümüz şeyler ise ondan farklıdır. Dolayısıyla bir misali, bir örneği verirken Cenab-ı Hakk'ın şuunatına ait, Cenab-ı Hakk'ın esmasına ve sıfatlarına ait meseleleri anlamak içindir. Yoksa o misalin içerisinde Cenab-ı Hakk'ın o şuunatı bizzat vardır dediğimiz vakit orada biz yanılmış oluruz.
O sadece bir ışık tutuyor yani.
Mirsad-ı tefekkür diyor üstadımız. Tefekküre vesile olan bir alettir. Dediğiniz gibi bir ışıktır. O karanlığı aydınlatmaya vesiledir. Yoksa ışığın içerisinde o oda yoktur yani.
Evet.
Şimdi bir öğretmen düşünelim. O öğretmen hangi öğrencinin ne kadar puan alacağını bilir. Niye? Çünkü öğrencilerin kendi özelliklerinden bunu bilir. Bunu belirleyen aslında öğrencilerdir. Öğretmen sadece bunu biliyor.
İlmen biliyor.
İlmen bilir. Onları zorlamaz o konuda. Akşam yazdı. Ahmet şu puanı alacak. Mehmet şu puanı alacak. Hasan şu puanı alacak. Hüseyin şu puanı alacak. Ali şu puanı alacak. Veli şu puanı alacak diye. Her gün imtihanı yaptı ama bunlar çocuklara göstermiyor. Ve çocuklara dedi ki, çocuklar ben sizin kağıtlarınızı daha okumadım. Ama ben ne alacağınızı akşam yazmıştım siz daha imtihanı girmeden. Ve okudu. Sonra da tabii talebeler itiraz etmeye başlıyor. Ya hocam olur mu öyle bir şey? Bir okuyun falan. Okur, hakikaten dediği gibi çıktı. Şimdi birileri insaflı. Der ki ben böyle olduğum için, ben bu çalışmayı ancak bu kadar yaptığım için, kendim adeta bu puanı belirlediğim için öğretmenim de kendi ferasetiyle, öğretmenlik kabiliyetiyle bunu ne yaptı? Tespit etti.
Hı.
Ama insafsız olan insanlarda hemen bir itiraz başlar. Hocam sen yapmasaydın, sen yazmasaydın, sen belirlemeseydin ben bu puanı almazdım. Niye yüksek bir puan tespit edip de benim yüksek puan almama vesile olmadın diye suçu kendisine değil hocada bulmaya çalışan bazı zavallılar var.
Hı.
Burada da aynı mesele. Cenab-ı Hak daha önceden bilir demiyoruz. Karıştırılan nokta bu. Zaten ezeli oradan okuyacağız. Cenab-ı Hak şu anda biliyor. Allah için her an şu andır. Allah için her an haldir. Allah için geçmiş gelecek diye bir şey yok.
Ya Allah'ın zatı ezeli olduğu için, sıfatları ezeli olduğu için ilmi de ezelidir.
Evet. Ezeli oluyor. Evet. Evet.
Dolayısıyla Allah olmasının gereğidir yani bu bilmesi.
Gereğidir bu. Oldu mu? Dolayısıyla bizim ileride ne yapacağımızı Allah biliyor derken aslında burada da bir yine şey var.
Hı hı.
Yani sanki bizim için istikbal olan Cenab-ı Hak için de istikbaldir ama Allah keskin ilmiyle onları biliyor. Hayır, hayır, hayır. Senin için yarın var, Allah için o yarın bugündür. Bu andır.
Evet.
Oldu mu? Ezel bu zaten. Ezel.
Zaman dediğimiz şey bir kavram şey yani mahluktur yani.
Evet. Evet.
Vacip olan bir ya Allah o zaman içinde değil ki.
Zat. Oldu mu abi?
Evet.
Dolayısıyla bunu çözdük mü? Asıl dedik ya. Bunu çözdük mü mesele bitmiştir. Çözülmüştür yani. Ha, şimdi bir misal daha verelim arzu ederseniz.
Hı hı.
Şimdi bir dağ düşünelim. Bir dağ düşünelim. Birisi de yüksek bir dağa çıkmış. Yüksek bir dağa çıkmış. Yüksek bir dağa çıkan adam etrafı gördüğü miktar neyse tespit edebiliyor. Ama iki tane de tren düşünelim. O trenin içerisinde olan makinistler etrafı onun kadar göremezler. O trenlerin içerisinde olmadığı için iki treni ve etrafı rahat bir şekilde ihata edebiliyor nazarıyla. Trenin içerisinde olanlar sadece tren ve gözlerinin gördüğü yerleri görebiliyor.
Hı.
Şimdi burada iki tren aynı ray üzerinde karşılıklı geliyorlar. Aralarında farz edelim ki 100 kilometrelik bir mesafe var. Bu da onları görebilecek hakim bir noktada. Şimdi adam yazıyor. Matematiği ve fiziği iyi olan bir adam olduğunu farz edelim. Aralarındaki mesafeyi ölçüyor, hızlarını ölçüyor. Bu iki tren filan yerde filan vakitte çarpışacak diye de not alıp iniyor aşağı. Hakikaten onun yazdığı gibi öyle oldu. O yazdığı için olmadı bu. O yazdığı için olmadı bu. Onların çarpışacaklarını ilmiyle keşfettiği, bildiği için yazıp indi. Doğru mu? Şimdi kaza oldu. Ve makinistlere kendisi dedi ki arkadaşlar siz çarpışmadan bir saat evvel mesela sizin filan yerde filan saatte çarpışacağınızı ben bilmiştim ve yazmıştım.
Birisi der ki iyi, bu adam belli ki fiziği, kimyası iyi mesela. Adamın hesabı iyi, matematiği iyi mesela. Ona bir şey demez. Ama diğeri her zaman bir suçlu aramaya meyyal olan insanın hevası, değil mi? Nefsi emmaresi hemen suçluyu buldum der, ilan eder. Sen yazmasaydın biz çarpışmazdık diye hüküm verir. Oysa burada çarpışmayı gerektiren bir kudret var, bir irade var ve bir ilim var.
Sadece ilimle olmuyor yani.
Sadece ilimle bu olmaz. Oldu mu?
Hı.
Dolayısıyla buradaki çarpışma onların ihmalinden ya da onları yönlendiren diyelim mesela daha üst seviyede birisi varsa onun ihmalindendir.
Evet.
Bu adamın bilmesi kemaldir. Suçluluk kesinlikle gerektirmez yani.
Evet, Allah razı olsun. Yani şimdi netice itibariyle şöyle demek lazım.
Evet.
Allah biliyor ama biz Allah yazdığı için, bildiği için yapmıyoruz.
Yapmıyor.
Biz kendi irade ve kudretimizle veya işte kendi irademizle kadere fetva veriyoruz. Allah yaratıyor ama bu hadise Cenab-ı Hak kendi irade ve ihtiyarımız neticesinde vücuda geliyor.
Evet.
Allah ilmi ezelisiyle bunu biliyor. Yani Allah yazdı diye biz yapmıyoruz.
Evet.
Kendi irade ve ihtiyarımızla işliyoruz. Ama Allah ezeli ilmiyle biliyor. Zaten Allah'ın
Lazımı zarurisi diyoruz. Tabii.
yani evet.
Bir de şu abi yani Cenab-ı Hakk'ın onu yazdığını sen biliyor musun?
Yok.
Cenab-ı Hakk'ın ne yazdığını biz nereden biliyoruz?
Yani ona dayanıp da ya işte öyle yazdığı için deme hakkına sahip değiliz o zaman.
Ha? Az evvel öğrenci misali verdik ya.
Evet.
O öğrenci öğretmen ne yazdığını bilmiyor.
Açıklaması bilmez yani.
İş olduktan sonra açıklıyor zaten. Yani onlar imtihana giriyor. İmtihandan çıktıktan sonra çocukları çağırıyor. Çocuklar bakın ben bunu yazmıştım diyor daha önce imtihandan evvel. Oldu mu?
Evet.
Dolayısıyla o çocuklar öğretmen ne yazdığını bilmediği gibi kullar da Cenab-ı Hakk'ın onlarla alakalı ne yazdığını bilmediği için tamamıyla kendi iradeleriyle baş başadır. Yani bir insan sabah kalktığında levh-i mahfuza bakıp da acaba bugün benim kaderimde ne yazıyor, Allah benim için ne yazmış diye çıkıp da kendi fiillerini bu manada takdir etmiyor ki, yönlendirmiyor ki.
Evet. Evet. Kendi iradesiyle yapıyor.
Kendi iradesiyle bir hafta sonraki programı kendisi yapıyor. Bir ay sonraki, bir yıl sonraki programı kendisi yapıyor. Yarın ne yapacağını, bu an ne yapacağını hepsini kendisi takdir ediyor ve bunu vicdanen insan biliyor.
Daha müşahhas bir şey söyleyeyim abi.
Evet.
Allah ilmi ezelisiyle bütün zaman ve mekanları kuşatıyor ya, bunun delili mesela.
Evet.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam istikbalde olacak hadiselere ihbar ediyor.
Ha, aynen öyle.
Mesela ta 40 sene sonra olacak hadiseden tutun, ta cehennemde vuku bulacak hadiselere, ta asırlar sonra olacak dünyevi hadiseler, uhrevi meselelere kadar nazarı gidiyor yani ihbar ediyor.
Ya.
Mesela diyor ki işte benim ailemden birisi bir fitneye karışacak, benim eşlerimden birisi diyor.
Şimdi mesela Hazreti Ayşe Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle dedi. O zaman ben de buna fitneye karışayım, kader, kaza olsun demiyor ki.
Evet. Ya.
Hazreti Ayşe bizzat iradesini o yönde kullanıyor. Veya işte Hazreti Hasan'ı işte katledecekler. Bunu da haber veriyor. O zaman mesela onu katledenler ya bu peygamberin ihbarını biz doğrulayalım diye katletmiyorlar ki.
Ya.
Kendi irade ve ihtiyarlarıyla yapıyorlar.
Harika maşallah. Elhamdülillah.
İşte veya İstanbul'un fethini haber vermiş. Şimdi yani İstanbul'un fethini haber vermesi ilim nevindendir.
Evet.
Ama İstanbul'u fethini haber verdiği için Fatih unvanını peygambere vermiyoruz yani.
Güzel. Maşallah.
Kudretini, iradesini orada kim şey yapıyorsa o fiilin gerçekleşmesi noktasında Sultan II. Mehmet diyoruz mesela, Fatih odur.
Fatih
Dolayısıyla ilim maluma tabidir ama malum ilme tabi değil.
tabidir.
Eğer malum ilme tabi olsa <laughs> o zaman ben derim ki yarın ben işte Türkiye'nin en sayılı zenginlerinden olacağım, hemen olurum.
İş karışırdı.
<laughs> Yani malum işte, dolayısıyla kaderi bu noktada iyi anlamak gerekiyor.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.